Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan, bugün sizlerle The Forest'ın, The Forest'ın <laughs> özür dilerim. Bugün sizlerle ee, Rust'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Giriş fail oldu, kusura bakmayın. Şu ekranı biraz kaydıracağım şöyle. O ekran G G. Evet. Şöyle birazcık daha kaydıracağız. Yok abi. Ekran düzelmiyor. Niye böyle oldu? O zaman biz de şöyle oynarız. Şimdi kusura bakmayın arkadaşlar. Yanında siyahlıklar gözükebilir. Böyle böyle olacak yani. Yani ama dandik ama olsun. Ee, arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi ee, ne görüyorsunuz? Crack'li oynuyorum. Neden? Neden hala crack'li? Yani neden hala crack'li oynuyorum? Nedeni basit arkadaşlar. Gittim telefon aldım kendim. Aslında e, şu müziği kapatacağım. Bir de şu sesi kısacağım. Evet. E, neden e, aslında orijinal alacaktım. E, ama onun işte e, yeni kart, yani yaşım tutmuyor. Yani kredi almak, kredi kartı almak için yaşım tutmuyor. Ve Steam'de yani alacaktım. Olmadı. Neden arkadaşlar şu? E, gittim kendime bir tane telefon aldım. Telefon yüzünden e, şey aldım. Dur, bunu alabilir miyim? Hayır, açamadım. Birazcık daha olması lazım. Alabilmem için. <clears throat> Alacaktım abi, tam alacaktım. İşte telefon aldım. Yani telefon mu iyi yoksa inan kart mı? Bana göre telefon yani. Telefonum yok. Kırılmıştı. Yeni bir tane telefon aldım. E, ama oyun ayın oyun Eylül'ün yani bir ay sonra ayın on altısında, yani Eylül'ün on altısında e, bir şey olacak. Ne olacak? E, ben e, şey alacağım. Rust alacağım orijinalinden. Evet, şurada bir tane oylama yapalım. Biz oylama katalım. Hackerlar ölüm. Vote yes. Y mi? Vote Y mi? Yes. Yes. Evet. Ee, Steam'den oyun alacağım. Geriye elli liralık e, Steam e, ininal kart alacağım. Ve Allah'ım konuşamadım. Of, konuşamadım, lanet olsun, lanet gelsin bana, tövbe tövbe. Konuşamadım ya. Alacağım, evet, alacağım. Oyunun sonunda alacağım ve bana sekiz liralık bir şey kalacak. dört dolar da geleceğim ananın.
Heh. Tuşlara çok basıp şimdi bir tane uyarı geldi. Ve bana sekiz dolarlık bir şey kalacak. Ondan sonra dört liralık da bir tane, dört dolarlık da bir tane oyun alacağım. Zaten Steam'de şey geliyormuş. E, dolar hesaplamak o kadar zor ki yani dolar her gün artıyor abi. Dolar yani her gün artıyor. Ama Steam şöyle bir şey yapacakmış. Türk para birimi gelecekmiş. E, hani dolardı ya. Türk dolar, Türk e, simgesi eklenecekmiş. T L eklenecekmiş yani. Mesela kaç T L olduğu yazacakmış Steam'de. Öyle bir şey olacakmış. Saçmaladım. Şu şunu biraz kapatalım. Evet. Tamamdır. Aç. Aç buraya. Sen git. He, var. Var kardeşim var. Varız. Hepimiz buradayız. Ee, şunları bir avlayalım. CrackedRust. Adamın hileyle kesmişsin aslında adamların yerini mi anlayacak? Hile kullanmayın amına koyayım. Bırakın kardeşim insanların yani oyunu niye taciz ediyorsunuz yani. Ben de kullandım. Kullanmadım demiyorum yani. Kullandım. Pişman oldum, bıraktım. Bir sürü serverden de ban yedim. Sonuçta crackli server bak çok zor değil yani. Bir sürü crackli server var. Şimdi crackli server sitesi de açmış adamlar. Yani yani elliden fazla yani, yani elliden fazla yani beş yüzden fazla crackli Rust oynayan var. Ananı sikeyim. Vuramadım. Ananı abi oyunu bak kaç aydır oynamıyorum. Bir de mouse laptopun üstünde bunu çaktım. yirmi sekiz tane gunpowder ve bir tane arrow kaldı. Arrow, arrow. Uuu. Evet, seksen paper yani e, bunda şey sistem var. E, mesela normalde balans yani money olarak bize geliyor. Bunda paper e, para birimi. <clears throat> E, işte yoluna koydum arkadaşlar bu video yükleme işlerini falan. Günde iki üç video değil de yani bir iki video geliyor. Bazen bir bazen iki. Şu anda ayın yirmi yedisi Ağustos'un. Bu video belki iki gün sonra gelir, belki üç gün sonra, belki bir hafta sonra gelir. Çünkü yüklenmez ama abi şu anda internet üç çekiyor. Bağladıracağım en kısa sürede arkadaşlar, arkadaşlar diyorum, bizim yukarıda komşu var, ondan e, bağlattıracağım. İbre ekmek var amına koyayım yatalım. Neyse boşver. Ee, bizim e, taşa ihtiyacımız var. Taşa. <laughs> Bu da kötü olur. Taşa ihtiyacımız var gibi oldu. Taşa ihtiyacımız var. Evet, şurada gördük. Arrow'umuz var. Pardon, arrow diyorum. Babamız var. Arrow yapmak için taşak lazım, taş lazım. Aslında şey gireriz. Ee, şu e, adını adını getirin. Ee, radyasyonun yere gireriz. Taş yak lazım.
Ee, güncelleme. Güncellemeyi bekliyoruz. Evet, hepimiz güncellemeyi bekliyoruz. Büyük Rust'ta, yani orijinal Rust'ta gelecek güncelleme bekliyoruz. Adamlar Mayıs'tan duyurdu e, güncellemenin geleceğini, Mayıs'ta duyurdu. Güncelleme daha yani hala bekleniyor. Mayıs kaça geçti? dörte geçti. beş olacak. Ama yani şu anda bakıyorum yani bayağı bir güzel olmuş. Ee, Experimental Rust. Yani bakıyorum yani videolarını izliyorum yani. Keşke ben de dostum, ben de oyunun içine girip sizlere video çeksem. Ve şurada evet, doğum günüme beş ay kaldı. on altı yaşıma gireceğim. beş ay sonra. Ananı sikeyim lagın. Ooo ses. Lag. Evet. Aha. Oha! Fuck. Abi oyunun altına öyle bayağı bir lag girdi oyuna. Oyuna değil, servere. Serverde sıkıntı var, serverde sıkıntı var. Hemen şuradaki radyasyonun hayvanları avlayalım. Ee, kısaca ben buralarda zaten baş doludur. Belki de, belki de şimdi yapmış adamlar da yani başta doldu kesin. Evet. Başın alası var. Bakayım oyunda kaç kalmış. Voh, voh yazdım, voh yazacağım ama. Voh. Players mı? Players. Uuu, otuz kişi, ben diyorum bu lag nedenmiş? otuz kişi var lan serverde. Server diyeceğim. Server demek. Yani her server, her server demişsin, ha server demişsin. Hadi fark yok. Server de geç anasını satayım. E, şunu şu, şu köpeğe avlayacağım. Ben de şunun üstüne çıkıp kayanın üstüne çıkıp buradan vurabilirim. Ben hav ben ben hayvanları avlama konusunda bayağı bir iyiydim. Ama sonradan ne olduysa oyunu bayağıdır oynamıyorum. Böyle bir on gündür falan oynamıyorum oyunu. Ananın sinirlenmeye başladım ha. İşine sikerim böyle iş ya. Kimsiniz lan siz? Teşkilat mısınız? Hadi bir bir bir, evet. Alalım elimize vuralım. Tek başıma tek tabanca takılıyorum hep oyunlarda. Vur. Parçala chat. Minecraft. Evet, Minecraft Attack of B Team yarın geliyor. Bugün ayın yedisi. yirmi yedisi eğer bir şey olmazsa yirmi sekizine gelecek. Bu bölümde Attack of B Team.
Gelmezse fail yani. Ne aldım? Sonuçta aynı anda gelecek bir şey yok. Herkesin internet değişik. Mesela e, bizim üst komşu yani şu andaki internetim yani ne? T T net yani. Fiber internet diyorlar. The Forest'ı indireceğim. Hani bir tane The Forest değil de yani bir tane oyun indireceğim. Kaç kilobayt indiriyor yani şimdi? Kilobayt, kilobayt. Ben kilobayt diyorum, K B. Kilobayt mı, kilobayt mı, ne boksa. Ee, kaç K B indiriyor? Mesela bir tane oyun indirecektim. Mesela RAR'dan bir tane RAR dosyası indirecektim işte. İşte Knight Online e, P V P'sini indireceğim abi. Eskiden hız yedi yüz elli, sekiz yüz elli, bu arada sekiz yüz oluyordu. Yani ilk geldiği zamanlarda yedi yüz oluyordu internet hızı. yedi yüz kilobayt dedi. Kilobayt K B yani. K B yani kilobayt. <laughs> Kilobayt. Şimdi kilobayt oluyordu. E şimdi elliye düştü. elli kilobayt yani. İndirme hızı. elli K B yani. Daha demin bir tane oyun indireyim dedim. elli K B. elli K B'de indirdim yarım saatte. Bir de düşünün, yüz megabaytlık oyunu yarım saatte indirdim. elli beş işte yüz K B'de falan, elli beş yüz K B falan işte öyle bir şey. Yani iğrenç bir internet hızım var. Aslında internet benim değil, bir de ortaklaşa kullanıyoruz. Akşamları bayağı bir yani işte adamlar kaç kişi birden giriyor internete. Abiler. Karısı bir yandan, çocukları bir yandan, herkes internete giriyor. Neyse bunlar güzel şeyler. Oh yemek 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 yemek. Yemek yemek. Başka yapabildiğim bir şey yok. Önce de şunu da alalım. Bir tane daha yedim ve asiktir lan. Ya kardeşim. Ya işte server'ın bir tek sevmediğim tarafı no time yok. Ya no time olsa yani hemen diyelim bir şey oldu ya. Campfire tıkla chat direkt craft yap bam yolla işte abi yani. Böyle bir olay yok serverda. Ve V I P var serverde. Server. Server. <laughs> Amin. Yes. Lan buradan vurabileceğim mi diye bakıyorum. Bunu Ananı sikeyim, vurdum. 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 Buradan vurabileceğimi vuramadım. Fuck you all. Vurdum. Hepsini vurdum. La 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 ca ca. La la la. <laughs> Ama bayağı bayağı uzaktan vurdum ha. Give my give back my V I P. Benim V I P, benim V I P'mi geri ver diyor. D Z U out. Anlamadım. Anlamadım. O kadar kuvvetli bir İngilizcem yok sonuçta.
Buraya bir tane ev kuracağız. Küçük bir tane kulübe. Ondan sonrası ve çöl. Evet, canımız gidiyor lan. Oğlum oğlum. Oğlum, yemin teke gideceğim, teke gideceğim. Allah kahretsin. Ananı sikeyim. Oh, guslün faydaları. İşte bunlar hep guslün faydaları arkadaşlar. Oh, Allah'ım neresi saç çıkıyormuş. Az kalsın ölüyordum ya la. Ya bir tane campfire yap. Çabuk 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 çabuk. Şuraya. Şurada yap, şurada. Allah'ım. Ne yapılsın? Bir şeye bakalım. Shop sistemine. Shop. Shop. Öpeyim. Buy sistem var, evet. Buy. Buy almadım. Sell var mı? Sell, evet. Oo, sell de varmış, güzel. Sell. Sell, hani Chrysler'de sell var ya. Oh. <laughs> Buy item. Ee, ne alsam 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 dokuz m m m m dokuz milimetre piston niye vermedin? Buy dokuz m m bir on bir tane. Ee, ne verdi bana? Baş. Paper demiş. Ne diyor? You can't not shop here. Ee, burada değil. You cannot shop here. Ee, hiç yani İngilizcem yani o kadar fazla yok yani hiç yok hatta aslında. Şöyle hemen bir şey yapalım, ondan sonra bir de şunları pişirek. Şunlar da pişsin abi. Hı, güzel. Ee, kendimize bir tane wooden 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 ee, ne diyelim o? Metal değil lan onun, neydi lan? Heh, wood shelter. Wood shelter. İlk önce bunlarla yapıyorsunuz. Chest'in içine koyacağız. Ondan sonra lootlayıp lootlayıp gelip lootlayıp lootlayıp gelip ee, şey taşıyacağız. Ne taşıyacağız? Eve taşıyacağız. Ondan sonra bir tane daha küçük bir tane wood shelter yapacağız. Demir kapılı. Orayı da kırmayacaklar. Bu kadar basit. Asiktir abi, niye bunu başımıza yaptım? Neyse. Güzel. Evet, üç tane, dört tane oldu. E, bu da başa gitmesin aslında bize. Bir tane de wooden door yaptık mı iş tamamdır. İşlem tamamdır. Kaç dakika olmuş? on beş dakika olmuş. Vay güzel. Çok seviyorum on beş dakika sonra. on beş dakika olmasın. Ee, şurada olsun. Evimizi kuralım. Videoyu kapatalım. Videonun sonuna gelmiş olalım. Çünkü videonun boyutu uzadıkça benim de moralim bozuluyor. Kafamı duvarlara vurmak istiyorum. Çat, çat, çat.
Yaptık mı? beş, dört, üç, iki, bir, çat çat. Hadi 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 hadi, let's go let's go let's go. Evet. Oldu. Yani hadi takılmaları istemiyorum. Bunlar donma değil yalnız. Takılmalar. Kafasına göre takılmalar. Ee, burada radyasyon yiyor. Anladın? Evet, burada yemiyor radyasyon. Güzel. Buraya bakacaklardır. Ee, şunu da şöyle anı sikeyim seni. Koy. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Koyar mısın canım? Evet, koydu. Güzel arkadaşlar. Ee, şuraya da ben Wood Store box'umuzu atarım. Neyse, kendinize iyi bakın. Yap, yap, ondan sonra kapatayım. Like diyorum. Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, diğer bölümler için beğenip like atmayı unutmayın. Sonuçta ikisi aynı şey. Beğenip abone olup like atıp abone olup subscribe olmayı unutmayın. Subscribe. İşte İngilizce var. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümler için takipte kalın. Mike, ee, neler gelecek? Seven Days to Die, Minecraft, The Forest. Görüşmek üzere. Bye bye.